O ne la? O, oğlum nereye girdim lan ben? Aha, e, elektrikler mi gitti? Ne oldu? Warning player give... Ne diyorsun hayatta? Ben neden hayatta kalayım oğlum? Ben neden tek başıma girdim? Burada o kadar insan vardı ya. Gameplay diyor. Ne diyor oğlum? Aha. Aha vallahi bir yere geldik arkadaşlar. O ayak sesim lan onlar. Oğlum vallahi geldim ve pişman oldum. Ben neden korku oyununa giriyorum ki ya? Bura nereye, nereye gideceğim ki? Ben neden tek başımayım oğlum? Neden insanlar yok yanımda? Şurada kapı var ama kapıya gitmeye korkuyorum ya. Where are you diyor. Kime diyor oğlum ya? Ne where are you'su ya? Kapı mı lan? Ne ya? O neydi? Bir, bir şeyler çıktı indi. Bir şey, bir şey gözüm karardı. Vallahi gözüm karardı. Ha kapıya gitsem mi ki? Allah'ım gidiyorum. Bismillah bismillah inşallah bir şey çıkmadı. Aha oğlum bu kapılar sesi niye bu kadar şey yapıyorsunuz? Ben geri mi çıksam buradan acaba? Allah. Vallahi herkesi bıraktım gittim. O sesler ne oğlum? Arkadaki sesler çoğalmaya başladı ya. Ben nereye geldim oğlum? Ben niye böyle oyuna geldim? Abi, aa, abi arkadan biri geliyor. Vallahi arkadan biri geliyor. Ona oğlum ben, ben çıkmak istiyorum buradan. Kapatın oyunu kapatın. Arkamdan mı geliyor? Arkamdan geliyor. Buraya kan var. Kan var kesin. O neydi lan öyle? Arkadaşlar kemerlerinizi bağlayın. Üç kulhu bir elham okuyun. Yine korku oyununa girdik. Ha bir de videoyu beğenmediyseniz beğenin. Abone değilseniz abone olun. Bir de bildirimleri açın. <laughs> Yine korku oyununa girdik. Bu sefer sakin olacağım. Hiç korkmayacağım. Allah hiç korkmayacağım. Onlar kim lan? Onlar kim oğlum? Kimsiniz lan siz? O ne lan palyaço gibi. Anam sizden mi gideceğiz ya? Allah birisi maske takmış. Biri burnuna palyaço şeyi takmış. Oho. Nereye gideceğiz ki? E, bu evden kaçmamız gerekiyor herhalde. Ne diyor? Find your peace quick, hızlı bir şekilde diyor bulun diyor. Mom dad arıyor. Hadi arkadaşlar bir şeyleri bulacağız işte. Şuradan gidelim yavaşça. Oğlum bak bilerek gidiyorsun değil mi lan? Ben senin arkandan geliyorum palyaço. Hiç var ya gözüme gelmedin ama sen. O sırada kapı kapandı. Kapı açma lan. Oğlum kap. Lan orada birisi çıktı, kapı geldi. Niye açtı girdin hemen içeri? İçeri girdi lan bu manyak. Ne yapacağız? Buradan bir anahtar bulmamız gerekiyor herhalde. Oğlum biliyorsun anahtarı. Bak senin arkandan geliyorum. Geldiğime pişman etme beni. Korkudan içeri giremiyor ya. Çekil ben gireyim. Ne var lan burada? Allah'ım bir şey yok ki oğlum burada. <laughs> Girsene oğlum içeri. Beni niye soktun? Aha kapıyı kapattım. Anam kolu sıkıştı be beni. Lan kolu sıkıştı. Hah kardeşim kusura bakma ya. Gel gel anahtarı bulmamız lazım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ya. Kapıyı niye kapattın? Lan oğlum açsana kapıyı. Tek kaldım. Anam gitti mi lan bu? Nereye gittin? Vallahi gitti. Oğlum oğlum beklesene beni. Neden beni bıraktın gittin lan? Ben zaten korkuyorum. Anam gölgesi bölgesi gözüküyor. Geldim geldim kankalar bekleyin. Sakın gitmeyin bir yere. Sakın gitmeyin, dördümüzün gitmesi lazım. Neredeler lan bunlar? Anam nereye giriyorsunuz? Nereye gittiniz lan? Oha garaj. Garaja girdik arkadaşlar. Burası aha dışarı çıktık. Yağmur yağıyor lan. Oğlum yağmur geri içeri mi? Lan niye dışarı çıktınız? Niye içeri giriyorsunuz ya? Ben de kimleri takip ediyorum Allah'ım ya. Vallahi başımıza bela aldık. Bunlar var ya kesinlikle bilmiyor oyunu arkadaşlar. Ben de onların arkasından gidiyorum. İnşallah doğru bir yere gidiyoruzdur. Haydi bakalım bodrum kata indik. Oğlum bak bodrum kata indiğimiz zaman ölürüz. Neden bodrum kata indik ya? Bak müzikler falan çalmaya başladı. Abuk subuk. <gasps> Ha, benim gördüğümü görüyor musunuz siz? Görüyor musunuz lan? Tızla kayboldu. O neydi lan öyle? Hayaletli eve mi geldik oğlum biz ya? Bu hayalet mi var burada? <laughs> Oyundan çıksam şimdi ayıp olur. Müzikler falan başladı oğlum. Allah'ım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bilardo masası falan koymuşlar buraya. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Ay orada bir şey var mı? Şunu alın lan. Gelin lan, levye buldum oğlum. Gelin levye. Aldın mı? Almışımdır inşallah. Neden alamıyorum lan ben bunu? Ya ana. Işıkları kim kapattı? Oğlum ışıkları kim kapattı? Oğlum bekleyin beni, ışıklar kapandı. Hayalet gelecek, hayalet gelecek, biliyorum biliyorum. Allah Allah. Oğlum, oğlum mumu söndürmüşüz ya. Mumu söndürmüşüz. Da, abi bismillah. Bismillah oğlum gözünüzü kapatın la. Bismillah Allah'ım. Öyle. <laughs> Ne oldu? Oğlum neler oluyor lan? Halüsinasyon mu görüyorum ben ya? Siz de de korkmuyorsunuz hiç. Her seferinde korku oyununa girmeyeceğim diyorum. Yine giriyorum sizin yüzünüzden ya. Allah'ım şuradan şöyle çıksak ya. Allah'ım şuraya geldiğim zaman müzikler falan çoğalıyor ya. Sinir oldum. Ne kadar gıcık bir müzik koymuşsun. Ablacığım sen nereye gidiyorsun ya bilmeden. Aha bodrum kata iniyor. Vallahi bodrum kata iniyor. Oğlum burada başımıza bela gelecek kesin ya. Gel lan palyaço gel gel. Allah'ım. Allah bismillah. Geliyor mu arkamdan? Oğlum arkamdan gelin bak, ses falan yapmayın sakın var ya. Yaparsan şuradan kaptan giderim ha. Ha şuradan geliyor geliyor arkamdan geliyor gel. O ses nerede geldi? Kapıyı mı açtı kız? Kapıyı yavaş açsana. Nereye geldik lan? Oğlum. Oha mağara gibi bir yer. Oha çok güzel yapmışlar lan buraları. <laughs> Oğlum okul gezisi sanki ya. What is it game diyor. Ha evin kapısını bulun diyor. Abi bunlar ne? Oha. Oğlum bunlar ne lan? Abi tiplere bak. Pinokyo'ya benziyor ama Pinokyo'nun burnu uzuyor. Bunlar var ya herhangi bir tehlike yaratabilirler. Onun için yanlarına çok yanaşmamak lazım arkadaşlar. Şuradan Allah Allah. Gel gel ablacığım gel gel. Beni takip et, korkma tamam mı? Ben hiç korkmuyorum. Sen de korkma. Abi kaç tane koymuşlar oğlum burada, başımıza bir kesin bir şey gelecek. Başımıza şunların yanlarından geçelim hızlı hızlı. Arkadaşlar kapıyı aramaya gidiyoruz. O ne? O ne? O neydi kız? Lan yanımdakiler nereye gitti? Tek başıma mı kaldım? Kimse yok mu? Nereye gittiniz ha? Ablacığım gel gel. Gel beraber gidelim gel gel. Allah'ım korktum vallahi kimse yok diye ya. Gel yavaşça yanımdan gel. Allah'ım şunların yanına yaklaşma. Vallahi vuruyorlar. Vallahi tokat batıyorlar. Bir şeyler yapıyorlar da. Dikkatli ol ha, dikkatli git. Allah'ım şuralara bak ya. Ağaç bağaç koymuşlar. Saçma sapan şeyler koymuşlar. <laughs> Anam tokadı vurdu. Lan! Oğlum kızı neden öldürdün? Mındar oldu kız. <laughs> Arkadaşlar kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Aha kapıyı buldum. En azından kapıyı buldum. Kimse gelmiyor ki arkamdan. Ben tek başıma girmedim buraya ya. Kimse yok mu? Ona ne oldu la? Oğlum. O adamı vurdun lan. <laughs> Arkamdan geliyordu, adama da vurdu. Şu gelse la bari. Oğlum gel beraber gidelim. Orada dolanma sakın. Gel yavaş yanaşma onlara. Yanaşma onlara, yanaşma, vallahi vuruyorlar. Ah geldi. Allah'tan kim geldi? Az kalsın vuruyordu sana da. Gel lan Pinokyo gel gel. İkimiz gidelim sadece. Şurada kapı var herhalde, oradan girmemiz lazım hacı. Gel. Anam kapıya geldik arkadaşlar. Kapıyı açtığım zaman inşallah bir şey çıkmaz. Açalım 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 kapıyı. Açtım. Açtım kapıyı. Bu ne lan bomboş? Kanka girelim gel gel. Girelim. Allah ne oldu lan, ortalık karardı. Haydi bakalım. Haydi bakalım yeni bir yere geldik. Haydi bakalım. Aha hepsi gelmiş lan. Allah'tan hepsi gelmiş. Nereye gideceğiz ki şimdi? Şu maskeli kız bir şeyler biliyor ya. Vallahi gidiyor ama bildiğinden mi gidiyorum bilmediğinden mi gidiyorum bilmiyorum. Kapıyı bir açma bir bekle. Kapıyı açma kapıyı açma ya. Bu kapının sesi. Nereye geldik lalla Kunti yazıyor. Ana basketbol sahasına geldik. Oğlum basketbol sahasına geldik ya. Aha, o hızlı koşma gelmiş. Arkadaşlar hızlı koşma geldiğine göre demek ki ortalık karışacak. Ortalık karışacak. Nereye gidiyorsunuz ki?
Oh, o ses ne? O sesler ne? <laughs> Oğlum nereye geldik ya? Ablacığım bir önden gitme ya. Önden niye her şeye koşuyorsun sen ama ya? Bir insan azıcık korkar. Hiç korkmuyor lan. Her şey önden gidiyor arkadaş. Ben burada var ya korkumdan altıma yapacağım birazdan. Allah. Sesler geliyor. Nereye geldik ki lan? Oğlum hastane. Abi deli hastanesi değildir inşallah. Vallahi hastane gibi bir yere geldik. Kapıyı da açtı. Girdim lan artık. Girdim vallahi ne olursa olsun. O ne? <laughs> Anam karnı sedye. Vallahi hastaneye gelmişiz. Hastaneye gelmişiz arkadaşlar. Oğlum bak kimse kimsenin yanından ayrılmasın lan. Yavaş gidin tamam mı? Ha arkadaşlar on üç tane bir şey bulacakmışız hastanede. Ha kolaymış lan. İyi tamam arkadaşlar. on üç tane kolej bir şeyler bulun diyor. Buymuş. Aa yaprak herhalde. Tamam. Tamam arkadaşlar kelebekten bir tanesini bulduk. Güzel, bunların hepsini buluruz şimdi. Ne oldu lan, sen niye burada duruyorsun? Korktun mu oğlum? Gel lan, hepsini bulmamız lazım. Buralarda bir şeyler var mı? Bakalım, bayrak var. Tamam güzel arkadaşlar. İyi iyi kolaymış. Şuradan çıkalım oğlum, bir şey gelmiyor lan. Ne korktunuz ya arkadaş, ne kadar korktunuz. Gelin buralarda bulmamız lazım hepsini bunların. Bu kapı açılmıyor herhalde. Ee, şuradan mı gitsem buradan mı gitsem? Tamam ben şuradan gideyim arkadaşlar. Aha burada bir tane daha bir şey buldum lan. Ama böyle değişik korkunç sesler geliyor da inşallah başımıza bir şey gelmez. Şuradan gidelim. Ee, iyi iki tanesini bulduk arkadaşlar. Allah oğlum o ne lan sesler falan. Vallahi Allah <laughs> çoğaldı lan. O çanta var. Çanta var, o ne lan? Abi. Ya, ah, ayak sesleri geliyor. Burada mı? Bir şey geliyor. Vallahi bir şey geliyor. Ne geliyor oğlum? Nereden geliyor? Nereden? Lan oğlum neredesiniz siz lan? Sabahtan beri canavarla savaşıyorum manyaklar. Tek başıma bıraktınız beni. Girmişsiniz buraya saklanıyorsunuz ya. Gelin gelin, bir şey yok dışarıda. Allah geliyor mu ki lan? Yok yok gelmiyor. Gelmiyor gelmiyor gelmiyor. Tamam tamam. <laughs> Aa, ayak sesleri var ama kendi gelmiyor herhalde ya. Oğlum burada çıkmamız lazım. Şu kolejleri bulmamız lazım. Daha dört tane var ya. Gelin gelin. Ha kimse yok, gelin la gelin gelin. Aa değil, geliyor geliyor geliyor. Ge gelmeyin gelmeyin gelmeyin. Anam anam ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Çekil çekil çekil. Şu köşeye gideyim ha. Çok korktum çok korktum. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir şey lan? Kapıyı kapat kapıyı kapat, gelin içeri. Ee, o, oğlum yardım çağırsak mı ki? Polis arayak da gelsin bizi alsın. Ben korkuyorum vallahi gitmek istemiyorum. Anam seslere bak oğlum, kapıyı neden açtın? Allah dışarıda yok. Ha tamam gitmiş arkadaşlar, gelin. Şunları hızlıca bulalım buradan çıkalım Allah aşkına lütfen gelir misiniz? Bak gelmiyorlar ya. Ben gidiyorum oğlum. Anam. Lan karşıdan geliyor. Vallahi karşıdan geliyor. Lan kapı nerede? Kapat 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 kapat. Kapattım. Aa, kapatamadım. Dolaba girecektim. Çok güzel arkadaşlar, dokuz tane bulmuşuz. dört tane kaldı. O dördünü de bulmamız lazım var ya. Arkadaşlar da deli gibi çalışıyor. Ama burada bir şey kalmadı ki. Her tarafı gezdik ya. elli kere öldüm yemin ediyorum. Korkudan altıma yapacağım yemin ediyorum ya. Şuradan gitmem lazım. Aha yukarı merdiven varmış. Arkadaşlar yeni yer keşfettim. Vallahi çıkıyorum bir yerde hiç bakmadım nereye çıktığımı. Şuradan bir kapıya girelim. Bu odalara giremiyor arkadaşlar en azından. Odalara girsek güzel olur. Şöyle bakayım bir. Sesler geliyor sesler geliyor. Başka yere gitmem lazım. Başka yere gitmem lazım. Oğlum siz neredesiniz? Nereye kaçtınız hepiniz? Aç lan kapıyı aç kapıyı aç. Açamıyorum. Korkudan kapıyı açamıyorum. Oğlum açsana. Allah girdim içeri girdim. Vallahi geliyor sesler.
Abi çok kötü, içeri girmez değil mi lan? İnşallah girmez, inşallah girmez. Gidiyor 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 gidiyor. Gitti oğlum gitti. Korkma babi, korkma babi. Oh gitti. Kimse kalmadı ki. Aha ışık geliyor. Ah kardeşim vallahi hoş geldin var ya. Seni gördüğüme çok mutlu oldum. Vallahi geliyor mu lan, gördün mü? Ana şurada bir tane varmış. <laughs> Arkadaşlar aldım. on tane oldu. Çok güzel arkadaşlar. Hadi lan üç tane kaldı. Üçünü de bulursak var ya. Şuradan bakmamız lazım. Ana şurada bir tane daha gördüm. Hemen şurada alalım, şurada alalım, şurada alalım. on bir tane oldu. Şuradan şuraya gidelim. Kapıyı aç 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 kapıyı aç kapıyı aç. Sese giriyor. Çok güzel. Çok güzel yere girdim. Vallahi çok güzel yere geldim. Kaldı iki tane. Aha. Arkadaşlar bunu da bulduk. Çok güzel. Kaldı bir tane. Bir tane daha bulursak herhalde bölüm bitiyor ya. Bulmamız lazım. Vallahi korkuyorum artık. Abi nasıl geliyor lan bu? Allah geliyor. Vallahi buraya geliyor. Saklan saklan. Kapat kapıyı, kapat kapıyı, kapat. Kapıyı kapat. Kalbimin atışına bak, duracak şimdi. Yanımızda geçiyor. Oha. Oğlum o nasıl ayak sesi ya? Anam. Oğlum çok korkunç. Açamıyorum kapıyı. Gittim lan. Gitmiştir inşallah. Bakayım. Vallahi gitmiş arkadaşlar. Ben geliyorum. Neredesiniz? Oğlum insanlar nerede? Şurada mısınız lan? Allah buraya gireyim. Gireyim lan buraya. Vallahi girdim. Geliyor geliyor geliyor. Ah. Ah. <laughs> Çok korkuyorum. Açamıyorum kapıyı. Altıma yapacağım. Anne anam çocuk kaçtı. Çocuk kaçtı. Yakaladım kilonu. Pis canavar bir git oğlum ya. Ben neden canavarlı oyunlara giriyorum böyle? Gitti herhalde. Gitti herhalde. Arkadaşlar gitti herhalde. Lan bir tane şey bulamadık, yemin ediyorum bir tane şey bulamadık ya. Hangi kapıdan girdiysek bulamadık ya. Allah geliyor mu lan? Geliyor vallahi geliyor. Abi neredesiniz? Ha ben de sizi arıyordum oğlum, hepiniz buraya mı geldiniz? Gir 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 odaya gir. Odaya gir odaya gir. Geliyor herhalde. Geliyor odaya gir. Oğlum şuralarda falan yok mu lan hiçbir yerde? Vallahi sabahtan beri arıyoruz. Nerede lan bu? Bir tane kaldı, onu bulamıyoruz arkadaşlar. Vallahi yine bulursam ben bulacağım. Oğlum nereye çıktınız hemen? Nereye çıktınız hemen? Bir saniye bekleyin, beni bekleyin. Geliyor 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 geliyor. Oğlum nereye kaçacağım? Buraya mı girdiniz? Çekil çekil çekil. Aç kapıyı. Aç oğlum. Ben de giriyorum. Çekil. Kapat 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 kapat. Üç kişi olmadı ki bura. Bura. <clears throat> Üç kişi hiç sığmadık la buraya. Anam gitti bile. Ah. <laughs> Ne yapıyoruz oğlum arkamdan iki kişi. <laughs> Bekleyin, ses yapmayın. Ses yap. Oğlum kim yaptı lan onu? Oğlum çık Allah bela. Kim osurdu lan? Oğlum gelmeyin lan yanımdan. <clears throat> Mide bulandı. Ölsem daha iyiydi oğlum ya. Terbiyesizler, mecbur geliyorum. Yanınıza geliyorum. Mecbur yanınıza geldim ya. Hala kokuyor burada. Allah canavar gitti. Arkasından çıkıyorum ben ya. Gelmeyin lan yanıma. Tek başıma bulacağım onu. Nerede lan? Bir tane kaldı. Sabahtan beri arıyoruz ya. Ben bu bölümü geçemezsem uyuyamam arkadaşlar. Zaten uyuyamayacağım. elli tane canavar gördüm. Vallahi bulmam lazım. Aha buldum. Vallahi buldum. Oğlum battaniye koymuşlar ya. Köşeye koymuşlar. Aha. Arkadaşlar bölümü geçtik herhalde. Aha. Nereye geldik lan? Vallahi bir yere geldik. Oğlum valla benim sayemde geçiyorsunuz bölümü. Hep benim arkamdan geliyorsunuz ya. Öbür nerede? İki kişi mi kaldık? Farklı bir yere... Aha o da geldi. Hoş geldin kardeşim. Palyaço kardeşim benim ya. Hadi gidelim. Bak ya yine ördün yardıra yardıra gidiyor. Ya ablacığım hiç korkmuyor musun ya? Sabahtan beri önden her şeyi önden koştun. Senin yüzünden benim başım belaya girdi ya. Kimse gelmiyor arkamızdan. Tek başıma gidiyorsun.
Anam senin yüzünden oldu hep. O neydi la? Oğlum canavar değil miydi o? <laughs> Her gördüğüm şeyden korkuyorum artık ya. Stop please diyor. Ne stop oğlum, önden gidiyor kadını durduramıyoruz ki. Yine koştura koştura nereye gidiyor hiç bilmiyoruz. Vallahi nereye gittiğini de hiç bilmiyoruz. Bakalım buradan kapı mı var? Aha burada bir şey var. Ne bu? Alalım bakalım. Aldık herhalde. Niye aldık ki oğlum? Bakayım bir G'ye mi basıyorduk? Bir saniye arkadaşlar. Bu neymiş? Equip diyelim. Aha. Oo. Oğlum ışıklı ışıklı bir şey aldım. Herhalde bu bir kapı açacak arkadaşlar. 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 Oğlum nereye gittiniz lan? Bunlar yine beni bırakmış gitmiş ya. Var ya kesin o deli kadın önden gitti, onun arkasından gittiler. Ben de geliyorum, bekleyin lan beni. Oğlum tek aşağı kalmak istemiyorum buradan. İnelim inelim aşağı. Nereye gittiler ki? Hiç nereye gittikleri de bilmiyorum. Aha, Allah'ım at var burada. Aha kapı. Aha kapı. Vallahi kapıda buradan mı girdiniz ki? Oh ne lan oğlum, içim ürperdi. İçim ürperdi. Aa müziğe bak, müziğe bak. Oğlum değişik bir müzik çalıyor burada. Nereye geldik biz? Allah, çinli milli bir yere geldik arkadaşlar. Vallahi orada mısınız lan? La oğlum beni niye bıraktınız gittiniz ya? Beni neden tek bıraktınız gittiniz? Bu ne? Ne diyor? Oğlum bir item bulup gelmeniz gerekiyor diyordu. Şu mu ki acaba? Bakalım. He, bunu taktık ne oldu? Kapı falan mı açıldı ki? İnşallah kapı açılmıştır. Ha, Allah. O neydi lan? Oğlum bak değişik değişik şeylere basmayın. Buralarda ne var? Tablo var. Saçma sapan tablolar var arkadaşlar. Ya korku unsuru olan her şeyi koymuşlar. Arkadaşlar orada bir şey yok herhalde. <laughs> Anam şuraya geldiğim zaman değişik bir müzik geliyor. Burası ne ki? Abi. Ana oğlum şunu mu alacağız yoksa? Arkadaşlar burada bir şey buldum. Vallahi onu alacağız herhalde. O ne lan? Oğlum alamıyoruz ki bunu. Yo hiçbir şey de açılmıyor. Kapı da açılmıyor. Bu ne? Burada da değişik şeyler var. Bu ne? Aha. Kapat diyor. Bu ne lan? Kapatınca ne oluyor? Ha buradaki kapıyı kapattık. Buradaki kapıyı kapattık. Kendimizi kilitliyorum şu anda. Şu anda kendimizi kilitliyorum. Şunu almamız lazım arkadaşlar bir türlü. Vallahi şu abla yine bir şey bulmuş arkadaşlar. Bizi çağırdı, gidiyoruz arkasından. Ne buldun kız? Kapıyı mı açtı yoksa? Aha kasayı mı açtı lan? Bir şey yapıyordur. Ne yapıyor? Kız ne buldun da yapıyorsun? Sen bizi öylesine çağırdı bu var ya. Bu var ya hiçbir şey bulamadı arkadaşlar. Boşta yere geldik şu anda. Dur bakayım ben şunlara bastığım zaman bir şey oluyor. Aha. Şunu takabiliyoruz mu ki acaba şuraya? Ana kapıyı açmış ya bu. Dur bir saniye. Kız kapıyı mı açtın? Ben niye o kadar dolandım? Aa kapıyı açmış. Anahtarı da almış. Helal olsun vallahi helal olsun kıza. Nereye gidiyoruz? <gasps> O neydi? Oğlum önümden bir şey geçti yine. Ya neden böyle scary face yapıyorsunuz ya? <laughs> Nereye gidiyoruz ablacığım söylesene. Allah arkasından takip ediyorum arkadaşlar. Şunu bir, bir, bir saniye bekleyin oğlum. Şu elimdekileri bir atayım. Allah'ım atamadım ha. Mum aldım. Geliyorum geliyorum, bekleyin beni de bekleyin. Hızlı koş hızlı koş oğlum. Hızlı koş, burada tek başıma kalmak istemiyorum ben. Artık bitsin şu oyun ya. Nerede bitireceğiz bu oyunu? Aha burada lamba var. Burada da bir şey yok. Ee ablacığım nereye gideceğiz? Lan oğlum az önce yukarı çıktık, orada bir şey yoktu ya. Niye tekrar çıkıyoruz acaba? Kapı mı açıldı ki? Dur bakalım bir arkasından gidelim arkadaşlar. Geldik. Aha bakalım kapı açılmamış. Ee oğlum da buraya geldiydik ya daha önce. Buradaki kapıların hiçbiri açık değil ki. Abla sen niye anahtarla aldın geldin bizi?
Arkadaşlar bir şey biliyor diye arkasından dolanıyoruz da vallahi hiçbir şey bilmiyor ya. Bunların hiçbiri açılmıyor ki. Şunda bir şey oluyor mu? Dur bakayım bir. Yok, burada da bir şey olmuyor. Abla yine elinde anahtarla dolanıp duruyorsun ya. Şunlar alınıyor mu? Hiçbir şey alınmıyor. Aha bak yine gitti. Gelin arkadaşlar gelin, yapacak bir şey yok. Şu kadını takip edin. Artık bu ölüme de götürse gideceğiz arkasından. Yapacak bir şey yok. Bir tane kapı arıyoruz ama kapının nerede olduğunu hiç bilmiyoruz arkadaşlar. Buraya girmiştik zaten. Şu karşıda olabilir mi ya kapı? Tam karşısına bakalım ha. O tarafa doğru git bakalım. Burada burada da kapı yok. Ya ablacığım sen hiçbir şey bilmiyorsun ki ya orada. Aha. Lan kapıyı mı açtınız? Oğlum buraya mı gideceğiz? Bak buradaki kapı açıktı. Aa vallahi kapıyı açmışlar. Vallahi kapıyı açmışlar. Burası ne? Nereye girdik lan biz? Asansör mü bura? Oo asansör de çok kötü ya. Aa asansörmüş vallahi. Ne oldu lan? Oğlum nereye çıktık lan? Allah'ım seslere bak ya. Yine ses, sesler var. Aa mezarlığa mı geldik? Kuru kafalar var. Mezarlığa geldik. <laughs> Anam hızlı çık buradan. Buradan çabuk. Aa, o neydi? O neydi? <laughs> Eller bir vardı. Çekilin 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 çekilin. Kapıya gidin sen oğlum ya. Açıl açıl. Açıl, kapı açılmıyor. Anahtar senden mi? Aç kız şurayı. Aç aç. Oh, oh nereye geldik? Vallahi dışarı çıktık, nefes aldım. Yemin ediyorum nefes aldım ya. <laughs> O neydi lan? Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Ne diyor? Altı tane burnut. Aha burada da bir şeyler bulacağız arkadaşlar. Ha. Aa iyi lan. İyi. Aa karşıdan birisi gidiyor. Aa arkadaşlar tamam, biz bunu takip etmemiz gerekiyor herhalde. Dur lan dur, takip edelim şunu. Vallahi arkadaşlar şu burnut denen şeyleri bulmamız için şu arkadaşı takip etmemiz lazım. Nereye gitti ki? Aa burada bir tane var. Dur şunu alayım bakayım. Hop aldık. Tamam bu cepte. Bakalım nereye gitti, nereye gitti. Oğlum sağa mı gittin sola mı gittin ya? Seni yakalayamadım ki. Tüh kayboldu gitti arkadaşlar. Çok karanlık yere şu anda korkuyorum ama millet nerede onu da bilmiyorum. Allah bakayım. Aha orada. Geliyorum geliyorum lan kanka. Oğlum beklesene beni ya. Ne oluyor lan? Oğlum lan o canavarmış ya. Hayalet mi o? Vallahi hayalet. Ana hızlı koşma bitti. Oğlum hızlı koşma bitti. Anam geçmeyin lan beni. Hepsi beni geçti. Hepsi aa, beni geçti. Babayı köpüğünü. Ya burası çok zor yemin ediyorum. Bağırmaktan boğazım kısıldı ya. Nasıl yapacağız oğlum şuradaki ha? Arkadaşlar şurada bir şey var. Tamam ben şunu alacağım şimdi. Gidip ne yapacağım ki? Şeyin içine atacağım herhalde kazanın. Oğlum siz de bulun, sana hiç kimse bulmuyor. Aha burada kazan var. Bakayım onu attığım zaman oluyor mu? Bir ol, bir ol, bir ol, bir ol. Aha bir oldu. Ha arkadaşlar tamam onları bulup buraya getireceğiz de. Allah'ım o canavardan nasıl kaçacağız şimdi ya? Ne oluyor oğlum ya? Ne oluyor oğlum? Sesler yükseldi. Ne oluyor lan? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Arkamdan mı geliyor? Bakamıyorum ki. Arkamdan geliyor herhalde. Bakayım ana bizim çocuk almış getiriyor onu. Oğlum başka yere kaç. Başka yere kaç Allah'ım. Oh, artık şuraya saklansam ne olur? Şuraya saklandım saklandım. <gasps> Geldi beni buldu. Geldi beni buldu. Oğlum dört kişilik bir oyundan çıktı. Üç kişi kaldık ya. Üç kişi nasıl bulacağız ki? Allah'ım şuradan geçsem şöyle yavaşçana. Ama şey yaptık arkadaşlar. Canavardan nasıl kaçıyoruz biliyor musun? Çalılıklar var ya. Onlar nasıl gelecek? Geliyor. Geliyor geliyor. Çalılık nerede? Ah, ah. O Arap geçti, yanımda geçti. Arkadaşlar çalılıklara girince korktum. Anam şuraya bıraksam ki la. Vallahi şuraya bırakayım da rahatlayayım. <laughs> Gitti mi lan? Gitti. Arkadaşlar çalılıklar arasına girince kurtuluyoruz. Lan ablacığım bir ikimiz kaldık herhalde vallahi. Yok arkadaşlar ben bir daha yararsam vallahi bitecek oyun. Yemin ediyorum korkudan artık boğazım parmakta var ya. Ah konuşamıyor bile. Şurada mı lan, burada da değil herhalde. Arkamdan mı geliyor? Nereden geliyor? Oğlum buradaymış ya.
Arkadaşlar yukarıda da gördüğünüz gibi oyunda sadece ben kaldım. Ee, onun için ben gitsem buradan iyi olur ya. Vallahi ben buradan gideyim ya. Şu kapı açılıyor mu ki la? Açılsın ben gideyim, evime gitmek istiyorum ya. Lütfen açar mısınız kapıyı? Kapı, kapı da açılmıyor. Arkadaşlar <laughs> ben burada tek kaldım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şu kapıyı kapatmam lazım. Ben vallahi gidemem buradan. Yok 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 arkadaşlar, tek başımayım, hiç vallahi uğraşamam. Şurayı kapat. Eğer bu videoyu çok like gelirse devamı gelir. Ha, ben şuraya kıvrılır yatarım artık. Kendinize iyi bakın. Sağda solda çıkan videoları da izleyin. Görüşürüz. Bay bay.